Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bugün Spin Tires'ta Logitech Driving Force G T'nin ayarlarını göstereceğim. Kamerayı yine kullanıyoruz biliyorsunuz. Ee, artık şart oldu bu tür videolarda. Daha önce Farming Simulator on beşin Logitech Driving Force G T, e, videosunda kullanmıştık. Bugün Spin Tires'a sıra geldi. Daha önce, e, çok yazın başına diyelim, e, videosunu atmıştık fakat güncellemeyi bekledik işte çıksın filan. Biraz daha, e, geliştirilsin uyumluluk. E, şu an sıfır sekiz on bir on beş sürümündeyiz. E, birkaç tane mod yükledim. Bu arada atölyeye, Steam atölyesine Spin Tires için yeni modlar geldi. Şunları da şöyle gösterelim. Bu var mesela, bu var. E, bu var. Yeni tekerlekli. E, U A Z'ın yeni versiyonları var. E, sağdakini göremiyorsunuz galiba benim kameram yüzünden. Onun tekerlekleri büyük mesela. Ee, bunlardan var iki tane. Bir de bu Zil yüz otuz bir Mongo var. Diğerleri zaten yine şeyle geliyor. Bir tane harita yükledik, Yeşil Ovalar diye. Bu harita, haritayı tabii ki de C S G M veya işte medya klasörüne, klasörüne atıp yüklüyorsunuz. Fakat bu harita Flood haritasıyla değişiyor. Flood'u görüyorsunuz şu an. Flood adı yazıyor da, e, şey var. Yani diğer o haritanın resmi falan var. Şimdi onu oynayacağız. E, araçlarımızı seçelim önce. Ben bunu istiyorum önce tabii ki de. Bir bakiye puanı diyor. E, altmış beş yirmi iki demiş. Kamaz Kamaz. E, çok da şeyimde değil hani. E, oyun bakiyesi. Yok, onun önemi yok ya. Bu yeni gelen modları aktifleştirdikten sonra, ah, bunu da aktifleştireyim bir dakika. Sağda yükleniyor şu an. Ee, yani kamera sağ tarafta olacak, yapacak bir şey yok. Ee, yani göremiyorsunuz ama bazı şeyleri, çok da önemli şeyler yok ya. Her neyse. Şimdi, e, D V G T ayarlarını göstereceğimiz için, e, orası önemli. Ben bir başlatayım bunu. E, şunu da bir göstereyim. Neyse, bir şey yok şu an. Aa dur, sıfırlandı lan. Şunu seçeceğim. Bir de ne seçiyorduk? Bunu seçelim isterseniz. Sıkıntı olmaz. Oyuna başla diyorum ve eski kaydım gidiyor. Haydi bakalım.
Çok basit ayarları var. Ee, e, yani aslında hani dersin ki video çekmeye ne gerek var? Fakat çekmemiz gerekiyor işte her oyunda. Hani ufak tefek şeyler de olsa bilgi vermemiz gerek. Şu an Zil yüz otuz bir Mongo aracını görüyorsunuz. Bu yeni gelen Steam modu. Ee, direkt abone olduğunuzda oyunda aktifleştirip indirebiliyorsunuz. Şu an e, oha bu ne ya? Şimdi niye böyle yaptık, modlarla çektik? Yani bir taşta iki kuş vuralım, üç kuş vuralım diye. Ee, siz de görün. Zaten biliyorsunuz hani biz oyunları modlarla çekiyoruz. Ki en farklı olsun hem de daha hani insanlar bilsin diye. Şimdi e, başlangıç araçlarımız Toyota Hilux ve şu Zil yüz otuz bir Mongo. E, tabii ki de ayarlar e, şeyin yani direksiyon ve Aa, eski ayarlar duruyor. O zaman şöyle göstereceğiz şimdi bak. Kontrollere geliyorum. E, tabii ki de hani Logitech Driving Force G T bağlı olacak ve hani yapmanız gereken şeyler söyleyeyim. Logitech Profiler programı kurulu olması gerekiyor. Yani Euro Truck Simulator ikide oynuyorsanız o ayarlarla Logitech Profiler'da bunu da kullanabilirsiniz. Fakat güç beslemesini aktifleştirmeyin. Çünkü öyle bir e, şey yapıyor. Sertleştiriyor direksiyon. Şu an bak ya, yumuşak. E, zaten bu e, yollar bozuk olduğundan hani sonuçta dağda, ovada, bayırda gidiyorsunuz. Çamurda gidiyorsunuz. Sıkıntı çıkıyor. Biraz e, daha zorlaşıyor. Ve D F J'ti çok ses çıkardığından e, rahatsız olabilirsiniz. İşte masada şey varsa sıkıntı olur. Şimdi e, bunlar otomatik olarak atanıyor. Bu el frenidir vesaire. O ön farlar, korna sesi filan. Korna sesini mesela ne yapıyorduk? G T tuşuna atıyorduk on dokuz numara. Ön arka kamera demiş, römork kamerası demiş. E, bu kameraları yine ön kamera mesela şu L iki. Tam o devre dışı kalacak. Şurada L R iki olacak. Davlumbaz görünümü dediği e, şeyin üzerindeki o normalde bazı modlarda kokpitte gözükür. Kaputun üzerindeki kamerada X olsun bakalım. Yaptık bir şeyler. Şimdi bu hızlanma ve fren yapma olayı biraz sıkıntı arkadaşlar. Şimdi böyle bunlar e, yani en üst ne yazıyor orada? Göremiyoruz ki yani. Tekerlekleri biliyorsunuz. Yani bununla ayarlayabiliyorsunuz. Zaten çıkıyor orada ayarları. Bu bir test ve ayar videosu. Hani şimdi Logitech Pro, e, Driving Force G T'den bahsetmeye gerek yok. Herkes biliyor zaten. Vites değiştirme olayını da şöyle kareye atayalım bakalım ne olacak. dört çarpı sürüşe e, şu arkadaki bunları atacağım. Diferansiyel kilidini de öyle yapacağım. Zaten sinyal minyal yok. El frenini de şu e, R üç yaparım. Düğme on oldu. Bu da farlar olur. Korna sesini atadık. Ön arka kamera navigasyon modu. O olur. Bu da üç numara. Yukarıda kim oluyor? Aynen doğrudur. Burada yine fotoğrafını göreceksiniz önden şey olan. Şimdi Logitech G yirmi yedi, G yirmi dokuz kullanıyorsanız debriyajlı vites, manuel vites olayı var. Bunları seçerseniz arkadaşlar şöyle şeyler geliyor. Ee, pedalı atıyorsunuz buraya ve diğer vitesleri burada şey yapıyorsunuz. Çok basit, hani öyle anlatmaya gerek yok yine dediğim gibi. Zaten G yirmi yedi yok olsa yapacağım. Ee, G yirmi dokuz alacağız ya. Ben G yirmi yedi almam, e, yeni olması gerekiyor ve hani, e, P S dörde uyumlu falan sonuçta o uyumlu değil. O da var. Şimdi şu gaz hızlanma mesela arkadaşlar şöyle yaparsanız kaydıraç bir der. Kaydırgaç bir. Şöyle yaparsanız kaydırgaç bir zaten var diyor. Ee, bu biraz karışık. Şimdi, e, bu böyle, bak şimdi aslında atayım ben bunu önce. Böyle kaydıraç, kaydırgaç bir. Buraya da atarsanız şunu kaydırgaç bir oldu. Bu fren yapma hızlanma olayı da şimdi yine aynı hesaba geliyor çünkü. Ee, yine bunu atadığınızda zaten şu an atalı gözüküyor arkadaş. Kaydırgaç bir, yani kaydırgaç bir dediği yer şu pedallar, genel olarak onu genelliyor. Ee, şöyle oluyor mesela, bunu yaparsanız aynısı olur. Zaten aynı hesap. Fakat burada, e, şu an nasıl yaptım bilmiyorum. Ters yapmış olabilirim. Frene basarsam, yani soldaki pedala basarsam, e, geri gelebilir. Sağdaki pedala basarsam fren yapabilir. Yani, yok, tam tersi olur onun. <laughs> Pardon. E, neyse bunu bir ayarlayalım. Şimdi göreceksiniz zaten. Şu an bak, e, e, buraya ne atamıştık? dört çarpı dört. Buraya da diff kilidi. E, menü, yok, harita, navigasyon, menü. Bastığınızda tekrar kapanıyor zaten. Ön kaput kamerası. Şuraya, e, ne atamıştık? L iki, R ikiye. Şöyle kamera. Evet, buna basmaya gerek yokmuş. Zaten aynı şey ya. El freni. Bu ne lan? Farlar yo. Bir dakika ya. Ha şey, tamam. Bir dakika be, tekrar bakacağım ben, Allah Allah. Korna, ön farlar, ha tamam.
Yalnız şimdi klavyede biliyorsunuz V falan var. Winch olayı falan var. Winch olayı işte destek yok bunda ama. Şimdi biz e, ben Logitech Extreme üç D Pro ile denemedim bunda hiç. Bir ara bağlıydı kullandığımda. Fakat sonra iptal ettik tabii ki de, kaldırdım onu şu an. Bağlı değil yani. E, Farming Simulator on beşi çekeceğiz ya şeyi. Şimdi şöyle bak yapıyorum, bak döndürdüm, döndürüyorum, görüyorsunuz. Tekerlekler dönüyor sağ tarafa. Şimdi sol yapacağım. Ben bu kamera problemini çözeceğim ya. Yani arkadan baksın da ön tarafı göstersin filan ya da yandan mandan. Bir şekilde yapacağız onu. Şimdilik böyle yani. Ne değişecek, bir şey değişmez. Bir bakalım ileri gidersem, evet. Dur, el freni çekelim. Evet, pedallar şu an çalışmıyor arkadaşlar. Bu nedeni işte benim şuradaki e, dalgam. Yani şu an gerçekten, ah bak şimdi bak. Yani yine böyle olur. Aynı hesap oluyor yani. Yani nasıl diyeyim, diyeyim orada zaten fren yapma ve hızlanmayı ayarladığınızda bir de otomatik vites kullanıyorsunuz herhalde, zaten geri geldiğinizde geri gelir. E, D F G T'nin yapısı böyle olduğundan vitesler zaten ileri geridir. Şu an mesela kullanıyorum güzel bir şekilde. E, Spin Tires'ta direksiyon seti kullanmak çok güzel. Yani diğer oyunlara göre. Çünkü e, direksiyonunu çok kullanmaya çalışıyorsunuz. Hani e, dikkat etmeniz gereken yerler var. Her yerden geçemiyorsunuz. Şu an garajın arkasındayım. E, yani dikkat etmeniz gerekiyor. Bir hassas, hassasiyeti henüz o şeyler, ayarlar yok fakat yani o tür şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi mesela böyle gidiyorum. Bu arada benim direksiyon şu an biraz böyle duruyor bak. Niye böyle? Arada böyle oluyor. Ama bazen düzeliyor. Hani fişten komple çıkarınca bilgisayar düzeliyor. Şöyle biraz çıkalım, ben size göstereyim burada şeyini. Hoppa. Oo. Yalnız öndeki iki aks dönüyor ya, güzelmiş ha. Biraz farklı yapmışlar bunu, arkaya vermemişler. Şuradaki şeyi mesela açalım ki bak frene bastım durdum. Şu an otomatik vites. İşte ee, kontrollerde şu an direksiyon bende hani debriyajlı vites olsa arkadaşlar, vites değiştirme burada var. Bir yapmışım da bir hangisi lan burada? Bir dakika. Bu kamera ayarı burada da geçerli. Sağ sol yap. Bu otomatik geldi lan sanki. Aa. Aynen bu. Burada yön tuşu var ya, böyle bir şey var. İyiymiş bu.
Ha, vites tamam bu ama e, yine fareyle değiştirmeniz gerekiyor. E, böyle bir sıkıntısı var şeyde. Yani yani böyle bu ileri geri oynamıyor bunda. Ee, debriyaj e, şöyle yaparsınız Drift Jet'i kullananlarda. Bu benim hani fikrim, E T S ikide de böyle olur. Hani debriyajlı manuel vites. Zaten bunda bir iki var. Takviyeli vitesle yine siz ayarlamanız gerekiyor. Kaydırgaç iki demiş. Kaydırgaç iki dediği yer ee, şey benim e, fren olayı galiba. Öyle mi lan? Evet, dursun bakalım şimdi bak. Birinci vites şöyle yaptım. Beşinci vites onu kullanıyor diyor zaten. Tamam. Geri vites de bu olur. Altıncı vites kullanıyor diyor. Yani şu an nasıl olacak bilmiyorum. Anam. Bak. Bak ama durmuyor. Durmuyor. Ha, evet bu sorun vardı. Sıfırda duruyor. Sıfır hep duruyor normalde. Debriyaj olmadığından mı? Fren. Yani öyle bir sistem bu. O yüzden ee, bunu denemek için ya buraya e, ne atayabiliriz hani diyorum, düşünüyorum. Hadi, hadi şimdi bunu ben atayım mesela. E, şu artıyı koyalım. Hadi bakalım ne olacak. Yani bakalım ne olacak şimdi. Debriyaj yaptık onu. Artıyı. Şu, şu artı var. Burada bir tane artı eksi var. Mesela hani bak çalıştırmaya çalışıyor kendini şeyi. Birinci viteste. Hasar alacak. Alma. Aa, çalıştı lan. Bak durdurmaya çalış. Ya, e, ya da dur bir dakika. Öyle bir sıkıntısı var. Yani bunu görmüş oldunuz. Ona pedal şart da bana da G yirmi yedi ve <laughs> şey şart. Ne, ya yapacağız, bir, bir yolunu bulacağım ben bu önümüzdeki şey. Zaten American Truck Simulator çıkana kadar almam gerekiyor. Hala klavyede al şeyim ya. Mesela e, kaput kamerası. Huu, çok güzel. Kokpit kamerası geldiğinde o zaman daha da beter olur.
Evet, yani şu an e, hassasiyeti iyi zaten, uyumluluğu falan var, yani sıkıntı olmaz. Hani ben e, Spin Tires'ta oynamak istiyorum ya da direksiyon setim var. Spin Tires'ta e, şey yapmadım diyen varsa, e, denemedim falan ya da oyunu olmayıp hani bunun için almak isteyen varsa alsın yani, sıkıntı yok. Burada gösterdik. Harita güzelmiş de valla benim oynayasım var bu haritaya ama video çok uzun sürecek. Ben şu aracı da geçeyim arkadaşlar, Toyota Hilux. Bir akalım kopalım bununla, ondan sonra kapatırız. Yani olay bu. Bak bunun kamerası kokpitte. Ama direksiyon henüz çal-, bazılarını çalışmıyor işte ya. Bazılarını çalışıyor. Bazen olmuyor. Huu, bu rally için birebir böyle. Ee, hasar da almıyor. Hasar puanı beş yüzde. Bazıları bokunu çıkar-, çıkarıp altı bin falan yapıyor. Ew, biraz geç alıyor sanki. Yo. Ee, Spin Tires'ın direksiyon, e, yani bu tekerleklerin dönüş şeyi arkadaşlar dokuz yüz derece değil. E, nasıl diyeyim hani, e, henüz zaten kokpitteki o ayrıntılar falan olmadığından hani dokuz yüz derece bir direksiyona ihtiyacınız yok Spin Tires oynarken. Diğer, e, yüz seksen derece dönen, uuu, bu ne? yüz seksen derece dönen, e, direksiyon setlerini daha da iyi çalışabilir yani şey olarak. Tabi bunu da düşürebiliyorsunuz derecesini. Fakat hani, e, Snoopy olan işte Goldmaster falan o tarz direksiyon setleri var ya. Eğer onlar varsa, e, deneyin yani. Farming de öyledir mesela. E, direksiyon açıları, tekerleklerin dönüş, e, derecesi vesaire. Şu an çamurdan çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. Wow. Güzel ya. Oraya çıkalım mı? Şimdi otomatik vitesde olduğum için hani pedallar şey olarak çalışıyor. Bunu haritaları test edebilirsiniz arkadaşlar. Bak şu an ama, e, şeyde otomatik vitesde pek, e, biliyorsunuz. Aa, kaldım lan. Bunda karakter çıkmamış. Niye çıkmamış derseniz. Çünkü şimdi geriye aldım. Tabii ki de gaza basacağım geri viteste. O zaman gerçekçi oluyor manuel kullandığınızda ama sürekli eliniz farede olması gerekiyor. Zaten benim farede elim. Ee, şey olarak. Buradan bakalım bir artıyla bir artı bile kalkar, kaldırır bunu be. Bak. Oo, vallahi yemedi.
Winch şey yok mesela bunda şu an. Ne? Winch'ini F'ye basacaksınız ama klavyeye basacaksınız yine. Ee, Extreme üçte Pro'da vites olayı altı vites olur, bir vites olur. Deneyeceğiz ya. Ya bulacağız bir yolunu. Bir yolunu bulacağız. Evet, şimdi işte hep sürekli bak, takmanız gerekiyor. Ya, ya da işte R'ye basmanıza gerek yok ya. Ben unuttum şimdi, alışkan. Bazen öyle oluyor. Ee, yani zaten fareyle direkt kamera açısını fareyle kontrol ettiğinizde hani vitesi değiştirmiyorsunuz zaten buna. Farede eliniz sürekli. O yüzden ee, hemen pat buradan geçiriyorsunuz. Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Ee, sizlere gösterdim. Ee, videolu olarak. Ee, yani Spin Tires şu an güncelleniyor. Yakında bir güncelleme daha gelecek ve Spin Tires editörü yayınlanacak. Araç, araç yapma editörü falan. Modlar hani uyarlanacak şey, artık bir sistemi olacak onun. Şu an var ama henüz tam çalışmıyor Steam atölyesinde. O nedenle e, almakta hani şüpheye düştüyseniz, hala, hala şüphedeyseniz satın alın. E, o şey bitti artık. E, direksiyon setleriyle oynayabilirsiniz. Klavyeyle oynayabilirsiniz. Klavyeyle oynarsanız sıkıntı olmaz. Bir sürü mod var artık. Ben de birazdan ekleyeceğim işte bu modları, yine yeni çıkan modları. E, oyun şey yapalım diye. Hani eskiden çok oynuyorduk fakat işte başka oyunların olması, bat ben suya gidiyorum. Oo. Kurtaracağız bunu. Başka oyunların olması arkadaşlar haliyle e, vakit e, ayıramama neden oluyor. E, üzülüyorum çünkü Spin Tires'ı ben çok seviyorum. Bof. Nereye gidiyorsun lan? Ayna da yok ya. Kabin ya, kokpit kamerası şart be ya. Valla. Yani modları indirin. Modsuz olmaz. Bende şu an mod yüklü. Harita modlarını medya klasörüne atıyorsunuz ya da C S G M ile aktifleştiriyorsunuz. Şu an böyle sistem. Yine bu modları, araba modlarını, diğer modları tabii ki de yine C S G M ile aktifleştirip modları yönet değil de araç seçim ekranı var. Girişte göstermiştim. Orada çıkacak o modlar, listelenecek. İleride ona o daha da düzelecek yani mod yükleme olayı e, programı geldiğinde. E, var orada bir tane editör fotoğrafı atmış. Ana bu da gitti. Dikkatsizlik anlatıyorum yani bir yandan. Diyorum ya, Spin Tires'ta direksiyon setiyle oynarken dikkat edeceksiniz falan böyle. Her e, e, hareketiniz hesaplanmalı ve dikkat etmelisiniz. Neyse, burada kapatalım. E, görüşmek üzere diyelim. E, bu harita modlarından tanıtım videoları falan gelecek yine. E, oyun modları programı şeklinde mi diyelim, öyle bir şey yapacağız bunda. Bu Steam Atölye olayına bir video çekmek istiyorum. Bekliyorum çünkü tamamlanmadı henüz. Tamamlansın çekeceğim. Ee, o yüzden hani beklememiz gerekiyor. Ama yeni gelen modlar diye çekebiliriz. Versiyonu falan ekleriz. Hani bir tarihini ekleriz. Öyle yayınlayabiliriz. Videoya ihtiyacımız var. Sizin videoya ihtiyacınız var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.